Kız ilk iş gününe başlar ve bir milyarderle tanışır. Adam geçirdiği bir trafik kazasından sonra belden aşağısı felçlidir. Fakat maaş o kadar yüksektir ki kızın reddetmesine imkan yoktur. İlk gün bile kız zengin ailenin gizli bir meselesine tanık olur. Şaşkınlıkla izlerken bir portakal yuvarlanıp adamın ayaklarının dibine gelir. Ardından bir kadının korumalar tarafından havaya savrulduğunu görür. Kadın az önce kendisini yeni dadı olarak tanıtmıştır. Bir sonraki saniyede o da korumalar tarafından kaldırılıp dışarı atılır. Tam o anda adamın küçük kardeşi yetişir ve korumaları durdurur. Kıza yalnızca adamla ilgilenmesi gerektiğini söyler. Kız bunun kendisi için sorun olmadığını ve hatta masaj yapmayı bildiğini söyler. Küçük kardeş bu sözleri duyunca çok sevinir ve uşağa hemen onu işe almasını emreder. Kız odasını toparladıktan hemen sonra hizmetçilerin kutularla kaçtığını görür. Adamın aslında hiç de korkutucu görünmediğini düşünür. Ardından patronu ona ilk görevi verir. Adama masaj yapmak. Üstelik yüz bin lira bonusla. Kız üst kattan adama doğru bağırarak onu çağırır ve ikisi saklambaç gibi bir kovalamacaya girer. Adam kaçtığını sanırken kız onu asansörde köşeye sıkıştırır. Adam yeniden kaçmaya çalışır ama kız tekerlekli sandalyesinin pilini çıkarır. Adam mecburen masajı kabul eder. Adam kızın bacaklarındaki yara izlerinden iğreneceğini düşünürken kız yalnızca ağrı hissetmemen iyi der. Adam onun bu bakış açısına şaşırır ve tiksinmediğini görünce rahatlar. Bu sırada küçük kardeş abisinin masajı uslu uslu kabul ettiğini görünce heyecanla kıza yüz bin liralık bonusu verir. Kız banka hesabındaki rakamlara gözleri parlayarak bakar. Küçük kardeş ona hemen başka bir görev verir. Adama yemek yedirir. Kız tüm yemek yapma becerilerini mutfakta sergiler. Ertesi gün adam inanılmaz derecede seçici davranır. Yağlı yemeği reddeder, tatsız yemeği reddeder. Acılıyı yemez, soğuğu yemez. Çorbayı bile içmez. Sonunda arkasını döner ve yemek yemeyeceğini söyler. Ertesi sabah kız yalnızca tek bir kahvaltı hazırlar. Adam bekler bekler ancak kahvaltıyı küçük kardeş yer. Adam öfkeden deliye döner ve bütün gün yemek yemeyeceğini ilan eder. O gece açlığa dayanamayan adam gizlice buzdolabını karıştırır. Kız onun için önceden kızarmış pilav hazırlamıştı. Adam durmadan yemeye başlar. Ertesi gün kız bu videoyu küçük kardeşe gönderir ve yeniden bonus kazanır. Kız kahvaltıyı hazırlarken beklenmedik bir misafir gelir. Adam kıza misafiri çalışma odasına götürmesini söyler. Fakat ziyaretçi adamı yönetim grubundan çıkardığını açıkça ilan eder ve onun tekerlekli sandalyeye mahkum kalmasıyla dalga geçer. Kız adamın aşağılandığını öğrenir, öğrenmez soluğu çalışma odasında alır.